Evrenin sonsuz labirentinde kaybolmuş bir yıldız tanesi, Dünya. Bizler bu mavi gezegenin sakinleri, tarihimizi, kökenimizi ve varoluşumuzun amacını anlamak için yüzyıllardır gökyüzüne bakıyoruz. Kimdik, nereden geldik ve belki de en önemlisi bizi kim yarattı? Tarih kitaplarının bize anlattığı her şeyin ötesinde kadim bir fısıltı var. Uygarlığın beşiği olarak bilinen Mezopotamya'dan, Sümer topraklarından gelen bir sır. Onlar, göklerden inen varlıklar olarak biliniyorlardı. Onlara Anunnaki adını verdiler. Tanrılar mıydı? Yoksa sadece bize tanrı gibi görünen ziyaretçiler mi? Kutsal metinler, mitolojiler ve kadim efsaneler. Hepsi aynı hikayenin farklı versiyonlarını anlatıyor. Bir zamanlar bizden çok daha ileri bir ırk vardı. Onlar bizim tarihimizi yeniden yazdı. Onlar bizzat insanlığı yarattı. Bu iddia bir bilim kurgu fantezisi gibi mi geliyor? Öyleyse çivi yazılı tabletler neden tam olarak bunu söylüyor? Bu belgesel serisinin ilk bölümünde Anunnakilerle ilgili en sarsıcı teorinin peşine düşüyoruz. Sümer tabletlerini okuyanların, dinler tarihini yeniden yorumlayanların izlediği o gizemli yolu yürüyeceğiz. Antik uzaylılar teorisinin kurucusu Zecharia Sitchin'den Nibiru gezegeninin sırlarına, Enki ve Enlil'in rekabetinden Lulu Amelu yani ilkel işçi kavramının yaratılışına uzanan nefes kesici bir yolculuğa hazır olun. Anunnakiler gerçekten kimdi? Ve insanlık onların bir deneyi miydi? Cevaplar gökyüzünde değil, binlerce yıl önce toprağa gömülmüş olan o kadim tabletlerde yatıyor. Keşfetmeye başlıyoruz. Unutmayın, bu video tarihi bulgular ve spekülatif teorilerin bir sentezidir. Amacımız sadece alternatif bir bakış açısı sunmaktır. Kendi araştırmalarınızı yaparak konuları bağımsız bir şekilde değerlendiriniz. Sümer'in kodları ve göksel ziyaretçiler. Hikayemiz, milattan önce dördüncü bin yılda Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki bereketli hilalde Sümer'de başlıyor. Sümerliler, yazıyı, tekerleği ve gelişmiş matematik sistemlerini icat eden, aniden ortaya çıkmış gibi görünen esrarengiz bir medeniyetti. Peki, bu denli karmaşık bir bilgi birikimine nasıl bu kadar hızlı ulaştılar?
Sümerliler bunu gökten gelen öğretmenlere borçlu olduklarını söylüyordu. Onların kozmolojisinde evreni yöneten ve kendilerine bilgi veren bir grup ilahi varlık vardı. Anunnakiler. Bu kelimenin en yaygın kabul gören çevirisi şudur: Gökten yere inenler. Bilim insanı ve yazar Zecharia Sitchin bu teorinin modern çağdaki en önemli savunucusudur. Sitchin, bin dokuz yüz yetmişlerde yayınladığı on iki Gezegen adlı eserinde binlerce Sümer tabletini çevirerek Anunnaki'nin hikayesini ortaya koyduğunu iddia etti. Ona göre Anunnakiler birer tanrı değil, kendi gezegenlerinden Nibiru'dan gelen fiziksel varlıklardı. Nibiru, Sümer metinlerinde Güneş sistemimizin bilinen gezegenlerinin ötesinde uzun ve eliptik bir yörüngeye sahip olduğu belirtilen bir gezegen. Sitchin'in teorisine göre bu gezegenin atmosferi, yaşam destekleyici elementleri kaybetme tehlikesi altındaydı. Ve bu elementleri, özellikle altını, dünyada buldular. İşte hikayenin dönüm noktası bu. Anunnakiler atmosferlerini onarmak için dünyaya indiler. Amaçları sömürgecilikti. Kurdukları ilk operasyon üsleri, tabletlere göre tanrıların evleri olarak bilinen Eridu ve benzeri şehirlerdi. Ancak bu madencilik faaliyeti hayal ettiklerinden daha zorlu olacaktı. Görev liderleri baş tanrı Anu'nun oğullarıydı, bilginin ve suyun efendisi Enki ve görevin askeri lideri disiplinli Enlil. Bu iki kardeş arasındaki güç ve felsefe çatışması yalnızca Anunnaki hiyerarşisinin değil, aynı zamanda insanlığın da kaderini belirleyecekti. Ancak Anunnaki'nin kendisi de sınırsız bir iş gücüne sahip değildi. Madenlerde çalışan alt kademe Anunnakiler Igigi olarak adlandırılıyordu. Ve binlerce yıl süren bu zorlu çalışma isyanın tohumlarını ekecekti. İsyan ve insanlığın yaratılış projesi, yorgunluk, yıpranma ve eve dönme arzusu. Igigiler, Anunnaki'nin maden operasyonlarındaki işçi sınıfı artık isyan bayrağını çekmişti. Tabletler, isyanın büyüklüğünü ve Anunnaki liderliğini nasıl şaşırttığını anlatıyor. Anunnakiler kendi ırklarından birinin bu ağır işçiliği sürdüremeyeceğini anlamıştı. Artık bir çözüm bulunmalıydı. İşte bu noktada insanlık tarihinin en büyük gizemi devreye giriyor. Yaratılış, liderler bir konsey kurdu. Enlil, isyancıları cezalandırmak isterken Enki daha pragmatik bir çözüm önerdi. Neden dünyadaki yerli canlıları kullanarak Anunnaki'nin yerine geçecek bir işçi ırkı yaratılmasın? Sümer tabletlerinde geçen bu yeni varlığın adı Lulu Amelu.
Yani ilkel işçi veya ilkel adam. Bu rastgele bir evrimsel sıçrama değildi. Bu laboratuvarda planlanmış bir genetik mühendisliği projesiydi. Yaratılışın mimarı ise Enki ve baş tıp görevlisi Ninhursag veya Ninmah oldu. Plan basitti ama cüretkardı. Dünyada zaten var olan Homo erectus gibi bir canlı türünün genlerini alacaklar ve ona Anunnaki'nin kendi genetik özünü ekleyeceklerdi. Bu kelimenin tam anlamıyla Tanrı'nın imajında bir yaratılıştı. Tabletler, Ninhursag'ın kili yoğurduğunu ve Tanrı'nın özünün yerleştirildiğini anlatır. Bu kil, dünyevi genleri, Tanrı'nın özü ise Anunnaki D N A'sını temsil ediyordu. Sonuç, Homo sapiens. Peki bu, kutsal kitaplarımızdaki hikayelerle nasıl örtüşüyor? Yaratılış kitabı, Tekvinan'daki Yaratılış bir iki altmış ayetini hatırlayın. Tanrı, kendi suretimizde kendimize benzer insan yapalım dedi. Dikkat edin, suretimde değil, suretimizde. Yani çoğul bir ifade kullanılıyor. Teologlar bunu kutsal üçleme olarak yorumlasa da, alternatif teorinin savunucuları burada, bahsi geçenlerin Anunnaki konseyi olduğunu iddia eder. Bu genetik müdahale sayesinde insanlık sadece dik durmayı ve alet kullanmayı öğrenmedi. Biz, bilinç, zeka ve yaratıcılık gibi Anunnaki'den miras aldığımız özellikleri de kazandık. Başlangıçta ilkel bir köle ırkı olarak tasarlanan insan, farkında olmadan tanrıların genetik potansiyelini taşıyordu. Ancak bu yaratılış Anunnaki arasında yeni bir tartışma başlattı. Enlil, yeni ırkın çok zeki olmasından, yönetilemez hale gelmesinden korkuyordu. Enki ise yarattığı varlıkları korumaya eğilimliydi. Bu rekabet, insanlığın sonraki büyük sınavında, tufan olayında zirveye ulaşacaktı. Tufan, yeni dünya ve mirasın yayılışı on binlerce yıl geçti. İnsanlık çoğaldı, gürültülü ve asi bir hale geldi. Sümer tabletleri Enlil'in insanlığın kontrol edilemez doğasından giderek daha fazla rahatsız olduğunu anlatır. Tam da bu sırada Nibiru'nun yörüngesinin dünyayı tehdit ettiği ve devasa bir su felaketinin büyük tufan yaklaştığı anlaşılır. Enlil, bu doğal felaketi insanlığı tamamen yok etmek için bir fırsat olarak gördü. Anunnaki konseyinden yaklaşan felaket sırrının insanlardan saklanması ve insanlığın kaderine terk edilmesi kararını çıkarttı. Fakat Enki, yarattığı varlıklara duyduğu sevgi ya da belki de genetik deneyi kurtarma arzusuyla konseyin kararını çiğnedi. Sümer tabletlerindeki Ziusudra, Babil metinlerindeki Utnapiştim ve İncil'deki Nuh. İsimler farklı olsa da hepsinin hikayesi aynıdır.
Bir tanrı yaklaşan felaketi insana fısıldar ve ondan bir gemi yapmasını ister. Tufan, dünyayı silip süpürdüğünde sadece Anunnakiler yüksek yerlerdeki uzay gemilerinde ya da dağ başlarında güvende kalır. Geriye kalan ise yeni bir başlangıçtır. Tufandan sonra Anunnakiler hayatta kalanlara yeniden yardım etmek zorunda kaldılar. İnsanlık yeni şehirler inşa etti ve bu tanrılara tapınmaya devam etti. Ancak bu yeni dönemde Anunnakiler yerel tanrılar, krallar ve hatta yarı tanrılar olarak anılmaya başladı. Marduk, İştar, Zeus, Poseidon, Ra, mitolojilerin panteonları Anunnaki ailesinin farklı üyelerinin yerel uyarlamaları olabilir miydi? İnsanlık onlardan dersler aldı. Astronomi, matematik, kanun yapma sanatı, Sümer kanunları, Babil'in Hammurabi kanunları ve Musa'nın on emri. Tüm bu kültürel sıçramalar, tanrıların insanlığa rehberlik ettiği fikriyle açıklanabilir mi? Ama Anunnakiler bir gün gitmek zorundaydı. Nibiru'nun yörüngesi onları uzaklaştırdı. Geride bıraktıkları ise kendilerine ibadet eden ama yaratılışlarının gerçek sırrını unutan bir insan ırkı oldu. Peki, bu inanılmaz hikayenin bugünkü karşılığı nedir? Elimizdeki somut veriler neler? Geleneksel arkeoloji, Anunnaki'yi sadece Sümer mitolojisinin bir parçası olarak görürken, alternatif araştırmacılar her bir tabletin bir tarihi kayıt olduğunu savunuyor. Anunnakiler teorisi sadece uzaylı bir ırkın hikayesi değildir. Bu, insanlığın kendisi hakkındaki bir sorudur. Genetik kodumuzda kadim bir laboratuvarın mirasını mı taşıyoruz? Belki de asıl gizem onların nerede olduğudur. Gittiler mi? Yoksa hala aramızdalar mı? Belki de sadece bir zamanlar tanrı olarak anıldıkları, ancak şimdi sadece efsane olarak kabul edildikleri o anın gelmesini bekliyorlar. İnsanlığın gizemli geçmişi, dinler tarihi ve tanrıların kökeni, bu kavramları yeniden düşünmeye başlamış olmalısınız. Sümer'in tozlu topraklarında başlayan bu keşif yolculuğu daha yeni başlıyor. Serimizin bir sonraki bölümünde Anunnaki soyundan geldiği iddia edilen Mısır firavunları ve onların teknolojik sırlarına odaklanacağız. Bu büyük gizemin diğer parçalarını çözmek için bizi takip edin.